Evet, merhabalar. Yan tarafa görsellerini koyacağım. Toyota Corolla. Corolla Çin pazarı için ön yüzünü tamamen değiştirdi. Toyota'nın son dönemde kullandığı tasarım dilini burada görüyoruz. Ön yüzünün değişmesiyle beraber yine görselleri buraya ekliyorum. İç mekanında da tasarım değişiklikleri var. Bu değişiklik sadece şu an Çin pazarı için gözüküyor. Yani diğer pazarlarda bu makyajın uygulanacağı ile ilgili bir bilgi yok. Zaten Corolla'nın yepyeni bir tasarım anlayışı ön konsept olarak bizimle paylaşılmıştı ama onun için daha belli ki oldukça uzun zaman var. Makyajlı halini siz nasıl buldunuz? Açıkçası Türkiye'de de böyle bir makyaj olsa hiç fena olmazdı diye düşünüyorum. Corolla'nın biraz elden geçmeye, yenilenmeye ihtiyacı var. Sonuçta sadece far ve tampon tasarımında temel bir değişiklik var. Yerli üretilen Corolla için dediğim gibi planlar dahilinde böyle bir değişiklik yok. Siz Corolla'nın tasarımını nasıl buldunuz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum.